Alya'ya ne zamandır istediği bir şeyi aldım. Ona sürpriz yapacağım. Alya! Gelir misin? Ay, Ay Alya burada mısın? Ne çabuk geldin. Aç bakalım anneciğim, sana bir sürprizim var. Aç bakalım, beğenecek misin? Hadi aç anneciğim. Yardım edeyim mi?
Evet.
Bak burada. Aç buradan. Aç anneciğim. Ne çıktı? Ne o anneciğim? Dur bak, dökeyim mi şöyle? Dur dökeyim şöyle. Ne o? Ali o ne anneciğim? Ne almışım ben sana? Böyle bak. Elsa tacım, asası ve tokası aldım. Bakalım şu küçük küçük paketlerde ne varmış? Bak anneciğim. Bak aldığım abi böyle paket yaptı.
Tamam.
Küçük küçük paketler yaptı. Bak sen aç diye.
Açayım mı?
Aç anneciğim. Aç bakalım.
Yardım et.
Edeyim. Açıyoruz. Bakalım.
Açayım.
Bu neymiş? Aa, yüzük. <laughs> Gördün mü? Senin yüzüklerin kaybolmuştu ya anneciğim. O yüzden aldım. Beğendin mi?
Hani benim yüzük kaybolmuştu ya.
Evet. Yüzük aldım sana. Onu da açayım mı? Yardım edeyim mi?
Evet.
Tamam. Bak. Bak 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 bak. Ne aldım sana. Ay çıkaramadım ya. Bak toka. Ona yavaş anneciğim. Koparacaksın, dur. Ben yardım edeyim. Bak bunu beğendin mi? Takalım mı hemen? Ay bu ama kilitliymiş. Bunu kesmemiz lazım.
Bu
Evet. Ali bunu da açalım mı anneciğim? Sıra bunda.
Açayım.
Bak kızım, ben sana ne aldım bak. Bak bak bak. Ay çok yaşa. <laughs> Çok yaşa anneciğim bak. Dur. Bir dakika. E anne çok heyecanlandı. Bak anneciğim. Beğendim. Ali takayım mı bir kere? Bir kere takabilir miyim?
Hayır, hayır.
Lütfen. Bunu takalım. Bak bunu beğendim mi? Taç aldım bir de böyle sana. Bak. Sarı bir taç aldım. Bak takalım mı Alya? Alya bir kere takayım.
Bunu da.
Çok tatlı oldun. Anneciğim çok tatlı oldu. Bir arkadaşlarına gösterir misin?
Bunu da.
Arkadaşlarına göster, kameraya göster. Çok güzel oldun. Tamam bunu da yapalım. E, şuna da bakalım mı? Bu tokana da bakalım. Bak burada da bir şey var.
Aa, bir tane daha toka çıktı. Çok güzel.
Anne bunu kakayım.
Ama niye taktırmıyorsun? Bak buna bakalım. Buna. Bundan ne çıkacak? Bunu açalım. Bundan da siyah toka çıktı. Bak. Bak anneciğim. Çok güzel.
Bunu kakayım mı?
Takalım mı?
Bunu anne onu kakayım.
Önce bunu takalım. Tamam. Gel bakalım. Çok güzel oldu anneciğim. Göster arkadaşlarına. Kameraya göster. Çok güzel oldu. Çok yakıştı. Bunları cicilerini giyince takarız, tamam mı? Anne şunu açalım.
Hadi.
Bakalım Elsa tacını yapabileceğiz mi bakalım. Sen bundan istiyordun ya anneciğim. Bugün buldum, aldım.
Ey, ey.
Bak, bak. Alya bak, hokus pokus. Hokus pokus yaparsın artık onunla. Bunu buraya geçirmemiz lazım. Şöyle.
Dokuz, dokuz.
Dokuz, dokuz diyecek Alya. Bunu bak Alya. Alya. Ay benim kızım prenses oldu ya. Baksana. Dur bunu da Alya göster. Babana göster bakalım. Bak. Elsa saçı. Elsa saçı da var kızımın. Gel bunu da takalım. Ben takayım mı? Yardım edeyim sana. Bak. Çok güzel. Uzadı bak saçların. Hep diyorsun ya saçlarım uzasın diye. Uzadı. Yüzüğünü takalım gel. Gel yüzüğünü takalım. Bakın kirazlı yüzüğü var Alya'nın. Alya'nın yüzükleri vardı ama hepsi kayboldu değil mi anneciğim? Bak çok güzel. Beğendin mi Alya sana hediyelerimi? Beğendin mi anneciğim? Alya?
Hı hı.
Hı hı, beğendin ha? Bak senin için aldım anneciğim ben bunları. Hokus pokus yaparsın artık bununla, oldu mu? Bak böyle hokus pokus bir söylesene.
Dokuz, dokuz. Abiya kadabya.
Aferin sana. Aferin. Artık hokus pokusu onunla yaparsın. Hadi görüşürüz de arkadaşlara.
Bye bye arkadaşlar.
Görüşürüz.
Unutmayın arkadaşlar.